Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Adem Mix 2.D ile Cry of Fear oynuyoruz. Ağlayacağız mı güleceğiz mi bilmiyoruz. Şu an iki tane.
Hank ise bu Zafer Sala. İsmi yok Ezin. Fakir.
Aynen fakir.
Hadi where is Simon?
Oh be. Olan oyun.
Simon nerede?
Adem her şeyi kapatınca oyun çok değişik oldu lan. Hem de FPS 40 oldu. Rahat.
Gel lan, neredesin ha?
Sen neredesin lan?
Nereye gideceğiz? Kapılar el açılıyordu zaten.
Şey aç, el fenerini açsana oğlum.
Ne? Ha, F'yle mi açılıyor?
Olmayan, görünmeyen el fenerini açsana.
Doğru doğru.
<laughs> Half-Life'ın düz mantığı. Şu an sende el feneri diye bir şey yok biliyorsun değil mi? Ha aslında silahtan geliyor olabilir içinde bir tane gizli.
Ha. Ah, buraya ben biraz zor giderim Zafer. Hadi hadi bay.
Oo, ama oraya gitmek zorundayız kankicim. Dur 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 Allah için dur.
Hı.
Options, audio. Oğlum bu ne lan? Neredeyse bitirmişim. Bu kadar niye sos geliyor?
Aa, el fenerin gözüküyor mu senin?
Dur bakayım sen de yap bakayım bir. Yıkıl yani şu.
Bak kalbime bak, kalbime bak, bir tane el feneri göreceğim. Vay be, adamlar bunu bile yapmış vallahi, helal olsun ha.
Aynen normal Half-Life'de yok bu.
Yani bir de 1998 mi 99, aa burası öyle bir şeymiş. Zaten orası sıfır hapis çünkü lanet yer.
Ben gitmem.
Koş.
Neredesin?
Ah.
Allah belanı.
Neredesin? Zafer, Zafer. Abi, abi bırakma beni.
Ananı!
Zafer.
Ha tamam yok bir şey. Ha, yan.
Zafer o arkan arkan arkan. Arabalar sonradan geliyor, çok güzel. Zafer arkandayım. Hücü.
Adem ne oldu biliyor musun?
Ne bu?
Böyle mouse böyle sağa doğru kaydı. Hay, baktım mouse şeye çıkmış. Hani Windows'da oynuyoruz ya.
<laughs>
Ne korktum var ya. Acaba CTRL
Ana, abi şimdi dedin sen.
çalışıyormuş. <laughs> Salla boş ver. Duyarsın. Gel şuraya gidelim.
Aa doğru lan. Açılıyor mu? İçeri görebiliyorsun çünkü. Simon is not home.
Anı gene mi aynısı oldu ya öf. Üf, korkuyorum ya. Slender'dan öyle oldu.
Bence iki boyutlu olan kapılar açılmıyor. Aa geçemiyorum. Şuradan geçemiyoruz, ne saçma olmuş.
Fotoğraf makinesi yok.
Çeksene bir şuradan.
O biz buradan neden çıkıp geçemiyoruz?
Zıplayamıyoruz. 2 saat arıyoruz. Lay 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 lay. Hadi. Oğlum gelsene.
Nerede? Allah.
Oha.
Sıracı çitler kırılıyor mu vurunca? Al işte bu da kırılmıyor. Oğlum ne kadar mantıksız bir oyun. Ama GTA'da yumruk atsam bile kırılıyor. O da mantıksız.
Şimdi el fenerin boşu boşuna pilini harcamayalım.
İyi de onun pili yok ki.
Yok nasıl yok? Neyi var? Oğlum nereden gideceğiz lan? Buraya mı gideceğiz kardeşim?
İman pili var.
Şu an her yer karanlık. Ananı bak işte bu sefer daha oğlum artık önüme var ya Slenderman bak bu oyunda önüme Slenderman çıksa bile korkmam.
<coughs> Niye?
Neden biliyor musun? 2 saattir mouse'um yukarı kalk.
Aa bu ne? Aa şırınga buldum.
Adem hadi arabaya binelim kaçalım buradan, istemiyorum ben burayı.
Lan aha mermi buldum yine za.
Aa dur oradaki lan bana bırak.
Elindeki silah mermisini buldum.
Adem gel buralara gidelim.
Please wait until everyone is ready.
Adem buraya gidelim.
Ana. Bu ana bir dakika Zafer gelsene. Please wait until everyone is ready. R'ye bassana.
Nerede?
Aa. Ne oldu lan?
Ben E'ye bastım.
What the fuck, shut the fuck annesi. Aa sonunda başladık.
Bir dakika dur, bende daha başlamadı.
Abi önce karbayını aldı.
Ne?
Karbini. Karbine. Vaa selam var.
You got P345. Dur bende niye bende niye hiçbir şey görünmüyor? Dur niye bende oyun dondu?
Allahu Ekber.
<laughs> Uyanmasam ölecekti.
Senin.
Ay. <laughs> Sende niye AK-47 var lan?
AK-47 de ki karbine. Yerden buldum.
Fuck you, bana da bırak ya.
11 tane vardı la. Aha sen bana mı vurdun?
Tamam işte.
Gel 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 buradan.
Aa o kadar da korkunç.
Aha orada. Oha kaçtı.
Mermim yok. Sen hallet, mermim yok.
Neden mermin yok?
Çünkü hepsini yedim.
Allah.
<laughs> Adem vuramıyorum. Yumruğum. Adem. Please.
Böyle emelcili olur işte.
Adem. Pulse. Pulse.
Pols come. <laughs>
No Adem. Bursa is suck. Ama
Sucks. Allah bir yerden zombi sesi geliyor ama.
oğlum bu oyun o kadar korkunç değilmiş. Biraz sesini açayım.
Anne, anne.
Ananın. Tut.
Allah testereli lan bu.
Testereli Muhittin.
Ekip ekip ekip.
Jeff the Killer. Jeff the Killer. Oyunun sesini kapatmam lazım. Jeff the Killer geliyor.
Tabi sen orada yat. Ananın Allah Allah Allah.
<laughs> Jeff the Killer. Hani var ya. Allah testereli Muhittin.
Za adam kendi adım.
Neredesin?
Help me. Şırıngam var ya.
Tamam. Çok korkuyorum.
Game over. Restarting the mob in the 5, 6, 4, until the...
Öldük ya.
Zafer Karbani sana benim iki reload şeyim var silahımda çünkü. Senin mermin sıfır ya.
Gel gel. Oğlum bana ver karbanemini, öyle bir şey.
Al burada işte.
Nasıl alıyorduk lan silahları?
E.
Ha?
E.
Taba bas şimdi.
Oba bu ne lan, Wars gibi. Hadi başlıyoruz keke. Ben mermi tutuşum iyidir benim. Ya korkma yani.
Sal bana onları. Hop tekte. Hop tekte. Al. Niye ölmedin? Ha. Harbiden Wars gibi oldu bunlar zombi.
Hadi şimdi Jeff the Killer gelsin.
Za çekiç. Keşke E'ye basıp bunları lootlayabilsek ya.
Sen hadi git. Ha, Skyrim.
Kaç. Kaç kaç.
Jeff the Killer, Jeff the Killer please.
Kaç. Dokunduğum anda ölüyorum biliyorsun değil mi?
Çünkü o Jeff the Killer.
Allah.
Hamile Reis geldi, öldürsene. Headshot.
Allah kaç geri kaç.
Allah. Hanisin Jeff the Killer? Bu kim? Bu kim? Sen kimsin?
Oho. Oğlum ölsene.
Za özürlü.
Za. <laughs> Ya şarjör değil. <laughs> Hay Allah belanı ver.
<laughs>
Aslında karbayını bunun için saklayacağız. Senin tekde mermi yok mu hiç?
Bilmiyorum ki.
Vardır oğlum baksana. Karbani alalım.
Ya oğlum ya. <laughs> Ne kadar özürlü bir oyuncuyuz. Karbani'yi sen al. Ben hiç uğraşam bir daha almam ben Karbani marbani.
Karbani alayım ben şimdi. Dur bekle bekle. Eküp. Eküp değil. Eküp değil. Eküp değil. 1 2.
Vay, Night Stick diye bir şey var bende.
Slot'a ekledim ikisini de. Kolayca değiştireyim.
Aha.
İlk tekliyle de alacağız. Aha bir şey, ne buldun ne buldun?
Morfin.
Morfin. Bende de şırınga var.
De bende de şırınga var da. Onun geleceksin morfin.
Ya oğlum ölür müsün? Heh. O kadar mermi gitti.
Ben şimdi headshot atacağım. 5 shot'ımı atamadım be.
Heh. Hayır. Değiş değiş. Yanlışlıkla o kadar mermi boşa gitti.
Hayır.
Düşürdüğüm mermi yok mu?
Half-Life. Aha şurada biri var.
Shut the fuck. Shut the fuck. Shut the fuck.
Oo. Şöyle bir Ali olsa desek. Şarjör değiştiriyorum.
Alo. Cover me, I'm reloading.
Oğlum ben Jeff the Killer istiyorum. Çok, çok yakışıklı ya. Niye oğlum ben niye onun mermisini kullanıyorsun?
Oğlum bitti ki mermi. Aha geliyor, kaç kaç.
Jeff the Killer mı?
Aha. Tipe bak ya.
Geleceği varsa göreceği de var.
Ne oldu bebeğim?
Öldürdük be! Yes ve ben öldürdüm. Adam olacaksın. Come on.
Ne oldu? Yo, karbanla ben attım. Vay yes, come on. Come on bebeğim. Zafer. Party hard.
<laughs> Neyse.
Etrafı iyice araştır, mermi bulmamız lazım. Aha zor bir tane canavar sesi duydum yine. Diye bir ses. Aha yatakta bir tane var la. Aha bu ne? Allah! Oğlum bunlar bir şey atıyor lan.
Allah! Bunlar bir kan gibi bir şey atıyor. Zafer.
Gördüm.
Oğlum ölmüyor lan bunlar.
Anlamışsın.
Gelsene zorla mı yiyorsun?
Neden ölmüyor biliyor musun?
Dur. Allah.
Çünkü onlar Jeff the Killer'ın yoldaşları.
Öldü bu. Yataktan düştü za.
İyi. Adem. Bak bende ne var?
O ne?
Sen polis, sen reise ters yapmışsın. Allah vuramadım. <laughs>
Allah!
Allah bu da sanki
Kaç. Kaç. Çarpıldı.
hadi bu sizi, hadi sizi. <laughs>
Gel at. Kaç. Kaç.
Kaçamıyorum, sıkıştım.
Oğlum şırıngayı basacağım. Cover me.
Fuck.
Oğlum dur, şırıngayı basacağım. Şırıngam yok. What the fuck is this shit? What the fuck?
Şırıngayı basınca ne oluyor?
Canım ve şeyin stamina fulleniyor. Ben bir ekibi ayarlayayım da dur az. Bunu nasıl açacağız geri? Fuck you. Ekip drop. Tamam. Geri alayım da.
Oğlum bak Adem bak, 2'ye bastım bu çıktı. 1'e bastım bu çıktı.
Hadi jopla doluyoruz adam bu.
Hadi jobçuyuz acı. Yani
Beyler buradan ihbar geldi. Kim ters ayar çıkarmış gelsin, yoksa daha da yıl yiyecek, hapis yiyecek.
yakınız, yakınız. Yakınız Ali. Ali, Ali sür Ali.
Şarjör bulduğumda direkt gömme ha. Aa bu ne? Bir şey yok burada.
Ali sür Ali.
Aa şişiringa buldum.
Selam.
Mun aleyküm.
Adem.
Ha.
Adem. Tipe bak.
Şırıngayı basacağım, canım çok az.
Kur'an yırtmış.
Eküp.
Aha bir şey buldum. Ayakkabı bulmuşum. Converse, Converse.
Oh canım çok güzel fulledi.
Converse buldum.
Convert mi?
Converse.
Aha mermi.
Ya!
Çok geç. 2.
Neden soyun bir kassan?
Oğlum senin de mermin var. Aa kapı açıldı.
Yok.
Açılmamış. Zafer gel buradan.
Nereden?
Hayır bekle bekle, oraya sakın gidip E'ye basma. Herkesin hazır olmasını bekliyor çünkü de. Ama biz burayı iyice araştıralım.
Oğlum zaten küçücük yer lan.
Olsun ya. Burada bir şey var mı? Her yere E bas. Neyse yok gel. Git şuraya E'ye bas Zafer.
Za ne buldum bir bilsen.
Oha iki kere W'ye bas bak ne oluyor.
Wow.
Aha zombi zombi zombi, what the fuck, shut the fuck up. Hop headshot.
You have been disconnected from the server.
Öldü. Aa neden?
Ya salla videoyu.
Bir dakika dur.
Çok sıkıldım.
Sıkıldın mı?
Ha, fena hem de.
Okey o zaman burada çaresi şey. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii buraya kadar izlediyseniz vallahi helal olsun, biz ne diyelim, hadi okey bye. Derken cahilinden çalmaz bye.